Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaz okulu projesi. Bu projeyle birlikte öğrenciler hem eğleniyor hem öğreniyor. 5 yaşındaki minikler birinci sınıf öncesinde aslında bir anlamda okula hazırlanma imkanı da bu sayede buluyorlar. Biz şimdi bu haberimiz Deniz Zeybek'e dönelim. Yaz okullarından birinde Deniz bizi bekliyor.
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm yaş grubundaki öğrencileri için projeleri bitmek bilmiyor. Yaz okulu projelerini hep duyuyoruz, gençlik merkezlerini duyuyoruz ama bu seferki yaz okulu projesi kapsamında okul öncesi öğrenciler, yani genelde 5 yaşındaki öğrenciler için bir program yapıldı. Malum Eylül ayında bu çocuklarımız 1. sınıfa başlayacaklar. Tabii ana sınıfındaki öğrenciler, yani 5 yaşındaki öğrenciler de okula hazırlık süreci boyunca bu yaz tatilini bu şekilde anaokullarına gelerek yaz tatilini verimli geçiriyorlar. Mesela şu an burada bir el işi yapıyor öğrenciler. Pek çok öğrenci var burada. Yapraklar var. Gayet doğal, organik bitkiler, ürünler var. Merhaba, adın ne?
Ayaz.
Ayaz, ne yapıyorsun burada şu anda?
Taç yapıyorum.
Güzel mi, zevkli mi taç yapmak?
Evet.
Neler kullandın? Karton var, yapraklar var, doğru mu?
Evet.
Peki memnun musun burada arkadaşlarına vakit geçirdiğin için?
Evet.
Peki sana iyi eğlenceler diliyorum. Bozmayayım ben senin şu anda yaptığın işi. Gördüğünüz gibi bu tarafta el işi yapan, el sanatlarıyla uğraşan çocuklar var. Yine bu kısımda da tabii burası da büyük bir alan. Çocukların yeşillikle, ağaçlarla, ormanlar içinde vakit geçirdiği bir alan. Yıldız Teknik Üniversitesi kampüsü içerisinde bulunan bir anaokulu. Burası mesela burada da kozalak boyayanlar var, taş boyayanlar var diğer masada. Yani burada da bir boyama, sanatla uğraşan öğrencileri görüyorsunuz. Kameraman arkadaşım Onur Aksakal da sizlere gösteriyorlar. Hemen burada bir fıstık var. Adın ne senin?
Bıçak.
Efendim?
Bıçak.
Başak'cığım, ne yapıyorsun burada sen?
Sunu yapıyorum.
Zevkli mi, güzel mi peki?
Hı hı.
Bayağı ciddi, konsantre olmuş bir şekilde şu anda kozalağını boyuyor. Hemen şurada da bir sarı elbiseli çocuğumuz var. Merhaba, ellerin çok güzel duruyor. <laughs> Adın ne?
İnci.
Sen ne yapıyorsun burada İnci?
Küçük boyun.
Sen de kütük boyuyorsun. Zevkli mi peki kütük boyamak?
Hı hı.
Arkadaşlarına vakit geçirdiğin için mutlu musun?
Hı hı.
Peki o zaman ben senin vaktini çalmayayım. Sen devam et kütüğünü boyamaya. Tamam. <laughs> Gördüğünüz gibi burada 3 Temmuz'da başlayan bu okul öncesi yaz okulu projesi Ağustos, 31 Ağustos'a kadar devam edecek. Onu söyleyelim. Tatile gitmeyen, yaz beldelerine, tatil yörelerine gitmeyen öğrenciler buraya ücretsiz bir şekilde geliyor. Haftanın 5 günü en az 6 etkinlik olacak şekilde. Burada pek çok etkinlik yapılıyor. Sadece el işi ya da boyama değil. Fen ve matematik çalışmaları yapıyorlar, beden çalışmaları yapıyorlar, pek çok oyun oynuyorlar. Akıl oyunları, zeka oyunlarıyla burada çocuklar birinci sınıfa başlamadan önce bir hazırlık süreci olarak kendilerini geliştirme imkanı buluyorlar bu proje kapsamında. Diyelim aileler de bu durumdan memnun. Çocukları görüyorsunuz, çok mutlular burada, konsantre olmuş bir şekilde işlerini yapıyorlar.